Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda da inshotpro uygulamasından bahsedeceğim. InShot normalde Google Play ve App Store'da bulabildiğiniz ücretsiz bir uygulama. Pro sizlere neler katıyor? Pro'da efektler ve bazı özellikleri daha kolay kullanabiliyorsunuz. Daha fazla seçenek var. Onun için Pro sürümünde yaklaşık yıllık 40 TL falan seviyelerinde olması lazım. Eğer bu tarz şeyler kullanacaksanız almanızı tavsiye ederim açıkçası. Ben buradan videoyu seçiyorum. Uygulamaya girdikten sonra yeni diyorum. Buradan kullanmak istediğim videoları seçiyorum. Dediğim gibi parça parça videolar yapmak istiyorum. Onun için bu videomda uzun bir videoyu kesmek, ondan bahsedeceğim. Video nasıl kesilir, nasıl kullanırsınız, nasıl yavaşlatırsınız. Mesela burada 30 saniyelik bir videom var. Bunu Instagram storiesine atabileceğim bir hale getirmek istiyorum. Onun için ayarlardan ön kesime giriyorum buradan. Videonun başladığı, yani aracın hareket ettiği kısmı buluyorum. Gördüğünüz gibi araç burada hareket ediyor. Sağ üst köşede şurada tikin altında ne kadar toplam süresinin ne kadar olduğunu gösteren bir yer var. Oraya 15 saniyeye gelene kadar ayarlayacağım. Ve şu an biraz daha az oldu. Şöyle bırakıyorum videonun, şunu biraz daha geri alabilirim. 14 saniyeler bizim için yeterli oluyor şu an bu videoda. Başlattığımızda gördüğünüz gibi araç harekete geçiyor ve Vortex modunda video oluyor. Onun dışında videoyu burada kesmek istemiyorsanız bölme seçeneği de mevcut. Mesela bölmede de nasıl oluyor? Böyle bastığınızda ayırma yerleri var. Buradan mesela ben diyorum ki ilk turda bir bölmek istiyorum. Ters geldi şöyle. Burada böl dedim. Çoklu böl seçeneğinden de bölüşleri ayarlıyorsunuz. Tekrar böl dedim. Tike bastım. Gördüğünüz gibi bu altta bir kalem çıktı. Buralardan da efekt videolarında bahsedeceğim. Diğer videolarda görüşmek üzere.